Sonra alalım.
Defnediyorlar. Buradaki görüntünün özelliği şu, yani Sarız'da o hal olmasına rağmen, yani o deprem e, sarsıntılar olmasına rağmen e, burada Sarız Belediyesi diğer belediyelerde olduğu gibi değil ama e, deprem şehitlerine e, daha e, e, uğurlamak anlamında hassasiyet göstermişler.
Evet. Hı hı. Evet.
E, böyle bir e, cenaze töreni oluşturmuşlar.
Şu an Sarız bölgesindeki bu bahsetmiş olduğumuz bölgenin ve mahallelerin afet bölgesi ilan edilmesi aslında Sarız'ın hem işini rahatlatacak hem de sürecek. Çünkü şimdi Sarız'ı geçiyorsunuz, zaten Maraş'ta iç içesiniz, dip dibe sınır komşusu. Hemen yanındaki ilçe e, yerle yeksan olmuş Göksun, sen bu tarafa bakıyorsun, burada bir şey yok demenin de bir anlamı yok.
Farkı yok ki. Göksun.
Ne hikmetse bir burada bizde bir şey yok kıvamına geliyoruz ama e, Sarız'da vatandaşların evler konusunda, yıkıntılar konusunda mağduriyetleri var. E, burada e, bir şekilde hatta son gelen bilgilerde o da vardı. E, özellikle P T T binası vesaire gibi sıkıntı var. Yeri değiştirilmiş, insanlar mağduriyet yaşıyor.
Yüzlerce şikayet geliyor.
Aynen. Sarız'la alakalı e, bu anlamda bu e, gör, görüntülerde gördüğümüz Maraş'tan gelen cenazeler, Sarız'da defnedilenler.
Evet.
Ora çok birbirine bütün alanlar. Yani dip dibe alanlar. Hani geçiyorsunuz, tüneli geçiyorsunuz, zaten oradasınız. Bunun için Sarız'ın da özellikle hassasiyet üzerinde durulması gerekiyor. E, biz bunu söylediğimizde buyurun.
Yani Sarız'ın Dayıoluk ve Yeşilkent mahallelerinde yıkım var.
Evet.
Burada ikinin, üçün, beşin, onun üzerinde yıkım var. Burada çok şükür can kaybı yok ama mal kaybı var. Burada Göksun'a, Maraş'a sınır ilçemiz. Sadece e, Sarız da değil işin özünde. Diğer ilçelerimizde de e, Akkışlası'ndan Yahyalısı'na birçok ilçede de yıkım yerleri var ama Sarız'da bu daha fazla.
Var, Develi'de var.
Tamam, Sarız'da iki tane ağır hasarlı e, cami yıkılması var ama totalde zarar gören sekiz tane cami var. Sarız'ın da e, en azından oradaki insanlarımızın mağdur olmaması adına afet bölgesi olarak ilan edilip oranın da yeniden yapılması anlamda, imarı anlamında, oraya yeniden tesisatların kurulması anlamında da bir çalışma yapılması gerekiyor.
İmarı sağlanması lazım.
Çünkü e, hatta hep Sarız'ı deriz ya, işte Maraş'a mı bağlansaydı en yakın e, oraydı, yani Mar- Kayseri'den daha yakın e, Maraş'a.
Evet.
Yani bununla göz ardı etmememiz lazım. Evet, Kayseri'de çok şükür büyük yıkımlar olmadı ama Sarız bizim en ücradaki ilçemiz, en uz- uzak ilçemiz.
Ve Maraş'a komşu ilçemiz.
Buranın da afet bölgesi ilan edilmesinde hiçbir beis yok. Eğer buradaki vatandaşlarımız, buradaki insanlarımız mağdur olacaksa buranın e, derhal, e, özellikle Dayıoluk ve Yeşilkent'in derhal afet bölgesi olarak ilan edilmesi gerekir. Aksi takdirde biz oraların yaralarını sarmakta gecikiriz. Oradaki insanlarımızın mağduriyetini gidermek anlamında geç kalmış oluruz.
Mağdur ederiz.
Bunun da bilinmesi gerekiyor.